Bugün sizlerle Kafa Topu Online oynayacağız. Mehmet Özserçe de yanımızda. Merhaba Mehmet Özserçe.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, şu an sizle Mehmet Özserçe ile oynayacağız arkadaşlar.
Evet, uzatalım.
Şu an markete yeni şeyler geldi arkadaşlar. Mesela bu arkadaşlar. Bu. Bu var mıydı bilmiyorum. Bu da yoktu galiba. Bu da yeni geldi. Bu yoktu arkadaşlar galiba benim bildiğim. Bu da yoktu. Bu vardı, bu vardı. Bu vardı. Bu yeni geldi. Bu da yeni geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Mehmet'le oynayacağız. Evet Mehmet.
Evet sayın seyirciler, başlıyoruz oyuna. Evet Muhammed, hadi başlatabilirsin.
Evet arkadaşlar, şu an istek gönderildi. Kabul etti arkadaşımız.
Kabul edildi. Evet sayın seyirciler, başladık.
Arkadaşlar şu an Bex 23 benim arkadaşlar.
Mehmet George de benim arkadaşlar. Şimdi yeneceğim.
Hah. Evet arkadaşlar, sonra hileli oyunlar dağıtabiliriz.
Bekle sen.
Ben hileli oyunlar atacağım bu gece arkadaşlar. Yarın da atabilirim. Evet arkadaşlar. Mehmet sarı kart yedi ama bir şey olmadı. Mehmet'in hiç tribünü yok. Bak hiç adamın yok Mehmet. Evet arkadaşlar, Minecraft oynayacağız birazdan online.
Aynen.
Çekeceğiz Mehmet'le de.
Birazdan da Minecraft'ı canlandıracağız. Oyun bittikten sonra daha da canlandırabiliriz başka şeylerde. Şu an online oynayabiliyoruz.
Evet arkadaşlar. Öbür seslerden için çok özür diliyorum arkadaşlar. Kuzenime abone olabilirsiniz arkadaşlar. Furkan Yağcıoğlu. Diğer kuzenime de abone olabilirsiniz. Emir Doğan.
Evet arkadaşlar, sesler için özür dilerim. Biz bu saniyeyi 90'da yeri keseceğiz arkadaşlar.
Evet.
Çünkü çok uzun yaptık. Eğlencesi kalsın diye ama. Lan yürü git Mehmet bak. Al da gol at bari. Şu an Mehmet'e bakarak gol atıyorum.
<laughs> Yalancı.
Al bakıyorum, al al. Bak. İstiyorsan bak. Ha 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 ha. Oo! Mehmet'in tableti sallanıyor. Oha, ekran sallandı, gördün mü? Gördün mü? Ha, gol attı sonra.
Evet 10'a 7 abiler. Abiler bayanlar.
Evet arkadaşlar, ona bakarak gol attım.
11'e 7.
Tekrar gol atayım. Atıyorum hala.
12'ye 7 şimdi yeneceğim onu.
Tabi tabi. Aa, gol, aa, gol. Aa! Mehmet sana bakıyorum.
13'e 7 şimdi yeneceğim onu kardeşler. Bayan ablalar, ayan ablalar.
Bugün temizlik.
Bayan ablalar, bayan ablalar.
Hop.
Bir dakika.
Hı, tabi tabi. Son 3 saniye kaldı.
Yok.
Evet. Çıkalım Mehmet, 99 oldu. Minecraft videosu çekeceğiz sonra, erken olmasın. Değil mi? Çıkalım.
Evet arkadaşlar çıkıyoruz ve birazdan Minecraft'ı canlandıracağız.
Burada abone olmayı unutmayın arkadaşlar.